Orhun'un yarinin gülleri aktır. Zülfüne dokunan yeller övünsün.
Bu aile ve bu aileye ait olan hiçbir şey daha fazla dağılmamalı.
Sen de ait olduğun yerde kalacaksın.
Nurşah bu zor dönemi senin desteğinle geçti.
Hala aynı o keçi inadında hiçbir şey kaybetmemiş.
Abisine çekmiş demek ki.
Çok tatlısınız. Keşke herkes sizin gibi olsa. Ömür boyu yan yana, el ele.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.